Herkese selam, ben Nihal. Bugün yeni bir cilt bakım videosu hazırladım. Artık yavaş yavaş da asitler nasıl kullanılır, hangi asitler ne amaçla kullanılır, güneş koruyucuların nasıl seçilmesi gerekiyor, bunları adım adım sizlere anlatacağım ama bu videoda birazcık C vitamini hakkında konuşacağız. C vitamini ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi detaylarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi cilt bakım videolarında yavaş yavaş asit kullanımına girmiş bulunuyoruz. Bunlarla ilgili yanlış bilinen, doğru sandığımız durumları da sizlere anlatacağım. Hangi ürün iyidir, hangisi değildir, bunları da anlatmaya çalışacağım ve tabii ki en önemlisi kim kullanabilir, nasıl kullanabilir ve bundan sonra da artık her hafta bir cilt bakım videosu kanalda olacak. Çünkü tam sezonu gelmişken güneş kremleri ve diğer asitlerin kullanımı ile ilgili videolar ve tabii ki benim cilt bakım rutinim de artık çok yakın zamanda sizlerle olacak. Test ettiğim bazı ürünler vardı. Onlardan tam sonuç almayı bekledim. Hangileri gerçekten kullanmaya değer ya da hangileri bende iritasyon yarattı, çok iyi geldi. Tüm detaylarıyla sizlere anlatmak istedim. Şimdi bugünkü konumuz C vitamini kullanımı. C vitamini serumları, C vitamini ampulleri, toz şeklinde olan C vitaminleri, krem C vitaminleri, bunların hepsini şu anda çok yaygın bir şekilde sosyal medyada ve piyasada görüyorsunuz. Herkes C vitamini kullanabilir mi? Hayır, herkes C vitamini kullanamaz. Öncelikle C vitamini ince kırışıklıkların açılmasına çok iyi geliyor. Yaraların iyileşmesine çok çok iyi geliyor. Mesela cildiniz mat, solgun, yorgun görünüyorsa cildin canlanmasına katkı sağlıyor. Koyu lekeler varsa özellikle sivilce lekeleri başta olmak üzere güneş lekeleri gibi lekelerin de iyileşmesine büyük oranda yardımcı oluyor. Tabii ki güneş lekesini tamamen geçirmiyor ama açılmasına çok çok büyük katkı sağlıyor. Ve şunu unutmayın, bu tarz asitleri kullansanız dahi eğer ki bir leke tedavisi yapmaya çalışıyorsanız öncelikle çok sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü kullandığınız bir ürün öyle bir haftada lekeyi silmiyor. Adım adım kullandıkça, uyguladıkça etkisini almaya başlıyorsunuz. Bu arada etkisini almıyorum diye ürünü de sakın bırakmaya kalkmayın. Çünkü bu tarz ürünleri birazcık uzun vadeli kullanmak gerekiyor. C vitamini çok güzel bir nem kaynağı olduğu gibi cildi onarıcı etkisi de var. Mesela cildinizde iyileşmeyen yaralar varsa onların da hızlı bir şekilde toparlanmasını ve o yüzeyin pürüzsüzleşmesini sağlıyor. Uzun süredir C vitamini hem serumu kullanıyorum, ampuller kullanıyorum. Hatta C vitaminli tonikler de kullanıyorum. Son günlerde sizin de fark ettiğiniz üzere cildimde çok aydınlık görüntü olduğunu, lekelerimin açıldığını söylüyorsunuz. Leke tedavisinde en önemli basamaklardan bir tanesi C vitamini kullanmak. Ama her C vitamini de aynı değildir. Bunu unutmayın. En yüksek oranlı olan C vitamini en iyi demek değildir. Bunu da unutmayın. Ya da herkes C vitamini kullanmaya uygun bir cilde sahiptir. Bu da çok yanlış bir kavramdır. C vitamini cildi irite edebilir, Sivilce yapabilir. Böyle özellikleri vardır. Eğer ki cildinizde bir takım problemleriniz varsa mutlaka dermatoloğa danışmanız gerekiyor. Ben burada sadece kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Herkes maalesef C vitamini kullanamıyor. Ve C vitamini de bir asittir ve bunu cildinize uyguluyorsunuz. Bir asit uygulaması yaptığınız için cildinizde soyma işlemi de yapacaktır. O yüzden dikkatli bir şekilde uygulamak gerekiyor. Mesela asit kullanımına, C vitamini kullanımına yeni başlıyorsanız mutlaka haftada bir gün kullanmanız gerekiyor. Cildinizde bir iritasyon yapmıyorsa, yani cildiniz yavaş yavaş alışmaya başladıysa haftada 2, sonra haftada 3 ve C vitamini için söylüyorum, diğer asitler için söylemiyorum. Haftada 5 güne kadar kullanım yapabiliyorsunuz. Sabah ve akşam şeklinde kullanıyorsunuz bunu. Şimdi güneş çıkmaya başladı. Yaz aylarında C vitamini kullanabilir miyim? Gündüzleri kullanabilir miyim diye çok fazla sorular alıyorum. Zaten asit kullanımına başladıysanız, güneş koruyucu kullanmıyorsanız asit asla kullanmayın. Çünkü bunlar cildinizin bariyerini incelttiği için ya da cildinize soyma işlemi yaptığı için eğer ki güneş koruyucu kullanmazsanız cildinizi savunmasız bırakırsınız ve eskiye nazaran daha da fazla lekeleriniz olabilir. Başka başka cilt problemleri de yaşayabilirsiniz. Mutlaka güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Güneş kremi kullandığınız takdirde C vitaminini gündüz de uygulayabilirsiniz. Yaz aylarında da kullanabilirsiniz. Düzenli bir şekilde C vitamini kullandığınızda ilk göreceğiniz etkilerinden bir tanesi cildinizin pürüzsüzleştiği ve mat görüntüsünün gidip parlak canlı bir görüntünün ortaya çıktığını göreceksiniz. Hep diyorum ya, sivilce izlerini silmek çok kolay, hızlı bir şekilde sivilce izlerinden kurtulabiliyorsunuz ama güneş lekeleri biraz zaman alıyor. Şimdi C vitaminini düzenli bir şekilde kullanıp birazcık da takviye edici ürünler de alırsanız sivilce izlerinizi tamamen yok edebiliyorsunuz. Güneş lekelerinizi de belli oranda açabiliyorsunuz. Ben şimdi size kendi kullandığım C vitaminlerini göstereceğim. Oranlarıyla birlikte anlatacağım. Tabii ki benim leke serüvenimde sadece tek başına C vitaminli serum kullanmıyorum. Mutlaka takviye eden ürünlerle de desteklemek gerekiyor. Mesela ben başka başka serumlar da kullanıyorum. Onları da göstereceğim size. Ama şunu asla unutmayın. Bu tarz ürünleri kullanıyorsanız mutlaka güneş koruyucu kullanacaksınız. Sabah evden çıkmadan 20 dakika önce güneş kremini yüzünüze uygulamanız gerekiyor ve gün içinde 2 saatte bir tazeleme yapmanız gerekiyor. Yine bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, yüzümde makyaj var, ben güneş kremini nasıl tazeleyeceğim? Benim de yüzümde makyaj var ama 2 saatte bir güneş koruyucumu tazeleyebiliyorum. İşte şöyle ürünlerle. Markası fark etmiyor. Birçok markanın bu tarz ürünü var. Biraz araştırın, içeriğine bakın. Bütçenize en uygun olanı alabilirsiniz. Ben de şu anda 2 tane var ve ben sıklıkla şunu kullanıyorum. Bu da Body Shop markasının Skin Defense güneş koruyucusu. 50 faktörlü bir ürün. Sprey formda. Makyajınıza hiç zarar vermiyor. Yüzünüzü irite etmiyor. Rahat rahat uygulama yapabiliyorsunuz. Yapış yapış bir hissi de yok. Şöyle görüyorsunuz, su gibi renksiz bir ürün. Zaten bembeyaz olmuyorsunuz. Düzenli bir şekilde yüzünüze uygularsanız eğer, uygulamadan önce ürünü birazcık çalkalıyorsunuz. Gözlerinizi ve ağzınızı kapatıyorsunuz.
Bir miktar bekledikten sonra <laughs> gözlerinizi ve ağzınızı açıyorsunuz. Hiçbir şekilde iritasyon yapmıyor. Bazıları birazcık gözlerini yaktığını söylemiş ama bende böyle bir sorun olmadı. Gördüğünüz gibi hayatınıza devam ediyorsunuz. Ufak bir kokusu var ama rahatsız eden bir koku değil bu. Tabii ki alerjiniz varsa almadan önce test edebilirsiniz. La Roche-Posay'nin ve Vichy'nin de böyle sprey formda ürünleri var. Yine çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Kullanmadan önce güzel bir şekilde çalkalıyorsunuz. Az önce yaptığım gibi yüzünüzde makyaj varsa da kullanabiliyorsunuz. Ben şunu daha çok seviyorum açıkçası. Çünkü bunun normal versiyonunu da şunu da çok rahat kullanabiliyorum. Bu da benim en sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi. Güneş kremi videosunda detaylarıyla göstereceğim. Üzerine makyaj yapabiliyorsunuz. Özellikle şehir ortamında çok rahat kullanabileceğiniz güzel bir güneş koruyucu. İçeriğini de beğeniyorum. Duruşunu da beğeniyorum. Bunu çok sıklıkla kullanmıştım. Şu anda Missha kullanıyorum ama bu da benim sevdiğim ürünlerden birisi. Bunun boyutu da biraz küçük olduğu için çantada da rahat rahat taşınabiliyor. O yüzden yanımda bu oluyor. Yani gün içinde 2 saatte bir güneş koruyucunuzu tazelemeniz gerekiyor. Makyaj yapıyorsanız bu tarz ürünlerle. Yüzünüzde makyaj yoksa da normal sabah kullandığınız kreminiz neyse o kreminizle tazeleme yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar gelelim C vitamini kullanımına. Hayatınızda ilk defa C vitamini kullanacaksanız çok küçük dozda başlamanız gerekiyor. Onun derecesini çok iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ve cildinizde iritasyona yol açıyor mu buna bakmanız gerekiyor. Eğer cildinizde bir probleme yol açtıysa ürünü kullanmayı anında kesiyorsunuz. Alıştıkça önce gün sayısını sonra da oranlarını arttırabilirsiniz. Çok yüksek oranda C vitamini içeren serumlar en iyidir diye de bir kavram yok. Bu da yanlış anlaşılmasın lütfen. Cildinizi alıştırmanız önemli. Siz cildinizin tipine göre, hassasiyetine göre buna kendiniz karar vereceksiniz. Özellikle piyasada bu ara çok sık ampulleri görüyorsunuzdur. Hatta Babe'nin ampullerini görüyorsunuz. Geçen sene ilk çıktığı zaman ben bunu size anlatmıştım. Hatta bir hediye çekilişi de yapmıştık bununla birlikte. Başka serumlarını da denemiştim. Bunun içinde %10 C vitamini var. Şöyle görüyorsunuz ampul şeklinde. Bir tane ampulü bir sabah bir akşam kullanıyorsunuz ve açtıktan sonra 48 saat içinde tüketmeniz gerekiyor. Ve C vitaminlerini özellikle birazcık güneş almayan kapalı yerde muhafaza ederseniz çok çok iyi olur. Ampulün içinden bir de şöyle başlığı çıkıyor. Ampulü kırdıktan sonra bununla kapatırsanız eğer birazcık daha korumuş oluyorsunuz ertesi günkü kullanıma kadar ve daha hijyenik bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. C vitaminleri de bu arada çeşit çeşit içerikleri değişebiliyor. Siz kendi cildinizin beklentisine, ihtiyacına göre bakabilirsiniz. İçinde hyaluronik asit olanlar var, glikolik asit olanlar var. Bakarsanız eğer en uygun olanını bulabilirsiniz. Vichy'nin de ampulleri çıktı. Şöyle göstereceğim. Hatta bakın Babe mi, Vichy mi bütçenize uygun, ona göre karar verebilirsiniz. Bu da %10'luk.
Babe'nin içinde de 10 tane ampul vardı. Vichy'de de aynı şekilde ve bunun da bir uygulama başlığı var. Hangisi bütçenize uygunsa bakabilirsiniz. Bence ikisinin etkisi de aynı. Ben ikisinden de birer kutu bitirdim bu sene. Geçen sene zaten Babe'den kullanmıştım. İkisinin özelliği de aynı. Hangisi bütçenize uygunsa ona bakın. Kullanabilirsiniz. Ama bence yeni başlayacaksanız C vitamini kullanımına Pixi'nin bu C vitamini toniğiyle başlayabilirsiniz. İritasyon yapıyorsa anında anlıyorsunuz ve çok düşük C vitamini oranı olduğu için yavaş yavaş alıştırmak için çok çok uygun. Birden yüksek dozajlı bir C vitamini uygularsanız çok fazla sivilceniz çıkabilir, cildinizde çok fazla soyulmalar olabilir. C vitamini ampulleri, serumları birazcık ölü deriyi arındırma özelliği olduğu için soyma etkisi de yapabiliyor. Bu da şöyle bir ürün, görüyorsunuz. Bunun büyük boyu da var. Bendeki gibi. Hangisi sizin için uygunsa alıp kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar bununla başlayabilirler. Az önce anlatırken de söylemiştim. C vitamini çok hızlı okside olan bir ürün. Mutlaka kapalı bir yerde muhafaza etmeniz gerekiyor ve açtıktan sonra, havayla temas ettikten sonra ömrü kısaldığı için eğer ki okside olup koyulaşmaya başladıysa, mesela şöyle bir serum aldınız ve gerektiği zaman da bitiremediniz, rengi koyulaşmaya başladı, o zaman ürünü anında atmanız gerekiyor. Çünkü bozulduysa yapısı, okside olduysa artık bir yarar sağlamıyor. Aksine cildinize zarar verebilir. O yüzden yeni başlayacaksanız önce Pixi'nin toniğiyle başlayabilirsiniz. Cildiniz alıştıktan sonra da bence böyle ampullerle yolunuza devam edebilirsiniz. Çünkü bu tarz serumları eğer ki nasıl kullanacağınızı çok bilmiyorsanız, hızlı bozulmasından, okside olmasından korkuyorsanız şunlar daha güvenlikli oluyor. Böyle bakabilirsiniz. Bu arada bunun içinde de %15 oranında C vitamini var. Oldukça yüksek. Artık biraz cilt alıştıktan sonra yoğun güneş lekesi tedavisine geçtiyseniz de bu tarz bir ürünü kullanmanız gerekiyor. Geçen sene bundan bir tane bitirmiştim. Şimdi de görüyorsunuz epey büyük oranda kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum bunu. Bir de krem formda C vitaminleri var. Birazcık kafa karıştırıyor biliyorum, çok fazla var ama hangisini seçmek istiyorsanız buna göre karar verebilirsiniz. Mesela Ordinary'nin de şöyle yine çok yüksek oranda %23'lük krem formda olan bir C vitamini var. Bunu da uygularken nemlendirici adımında uygulamanız gerekiyor. Bunu tıpkı nemlendirici gibi uygulamanız gerekiyor. Diğer ürünleri de yüzünüzü temizledikten sonra nemlendirici adımından önce uygulamanız gerekiyor. Temel olarak böyle söyleyebilirim. Belki çok aşamalı bir cilt bakım ritüeliniz vardır. O kısma girmiyorum. Temel olarak cildinizi temizledikten sonra nemlendirici uygulamadan hemen önce bu tarz ürünleri kullanmanız gerekiyor ve benim tavsiyem, ben kendim de öyle yapıyorum. Eğer ki bu tarz ürünleri kullanıyorsanız, yani C vitamini kullanıyorsanız kullandığınız gün asla derma roller yapmayın. Yüzünüze peeling uygulaması yapmayın. Yani cildinizin bariyerine zarar verecek, hafif tahribat yaratacak ürünler kullanmayın. Çünkü birazcık Cilt bariyerinizi yıprattığınız için agresif bir bakım uygulamış oluyorsunuz ve cildinize başka oranda zarar verebilirsiniz. C vitamini ampullerini, serumlarını kullanacağınız gün asla derma roller uygulaması ve peeling uygulaması yapmayın. Bu birazcık bana da fazla geliyor. Oranı oldukça yüksek. O yüzden ya serumu ya ampulü kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Ve bunu açtıktan sonra gerçekten çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde okside olabiliyor. Bu da Ordinary'nin ürünü ama etkisi çok çok güzel. Yüzünüzü temizledikten sonra ve tonikledikten sonra ister ampullerinizi ister serumunuzu elinize alıyorsunuz birkaç damla ve tampon tampon hareketlerle şöyle yüzünüze uyguluyorsunuz. Çok fazla göz çevrenize ve dudak çevrenize getirmemeye özen gösterin. Çünkü biliyorsunuz soyucu etkisi de var. Oraları biraz irite edebilir. Uygulamayı yaptıktan sonra da ürünün iyi bir şekilde cildiniz tarafından emilmesini bekliyorsunuz ve emildikten sonra diğer cilt bakım adımlarınızla gününüze devam ediyorsunuz. C vitamini uygulaması yaptığınızda ilk hafta ilk fark ettiğiniz şey cildinizin daha yumuşak olduğu. Bu çoğunluk arasında ilk fark edilen özellik bu oluyor. Lekelerinizin açılmaya başladığını ciddi oranda gözleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi özellikle leke tedavisi için C vitamini kullanmayı seçiyorsanız tek başına C vitamini ile olmuyor. Benimki gibi de koyu güneş lekeleriniz varsa ben mesela glikolik asitle destekliyorum. Haftada 3 günde soyucu etkisi olan bu glikolik asiti kullanıyorum ki cildimin yenilenmesine hızla katkı sağlasın. Ve soyma işlemini genelde gece yapıyorum. Bu tarz ürünler gece kullanılır çünkü agresif bir soyma olmasın ve cildimi güneşe karşı da koruyayım ki cilt bariyerim de zarar görmesin. Çok çok dikkat edin. Güneş koruyucuyu asla unutmayın. Asla hayatınızdan çıkarmayın. Bu arada leke ile ilgili şunu da söyleyeceğim. En etkili tedavi bile en az 6 ayda cevap vermeye başlıyor. O yüzden bir ürünü kullandığınızda bir ay sonra bu benim lekelerimi açmıyor, geçirmiyor diye bırakmayın. Yani başa dönmeyin. En az 6 ay bir ürünü kullanmanız gerekiyor ki tam olarak etkisini görebilirsiniz. Biliyorsunuz hala cilt bakım rutinini çekmedim. Bir sürü ürün deniyorum ve o ürünlerin süreleri var. Bir süredir deniyorum ve gerçekten etkisini görebilmek için uzun süredir deniyorum ki size ancak tam etkisini gördüğümde anlatıyorum. Yani cilt bakımı da böyledir. Bir ürünün etkisini özellikle de leke tedavisinde kullandığınız bir ürünün etkisini görmek istiyorsanız en az 6 ay o ürünü kullanıp etkisini görmeyi beklemeniz gerekiyor. Mesela geceleri glikolik asit, retinol de kullanıyorsanız tabii ki cildiniz bunlara alışıksa yine aynen C vitaminine başlangıç gibi haftada bir günle başlayıp alıştıkça 2'ye en fazla da 3'e çıkararak bu asitlerle dengelerseniz eğer ve düzenli kullanımdan sonra ciddi etkisini görebiliyorsunuz. Ben genelde C vitamini kullanırken az önce de gösterdiğim gibi Cosrx markasının bu glikolik asitini kullanıyorum. Onun yanında Skin Food markasının bu pirinçli maskesini kullanıyorum. Aydınlatıcı etkisi var ve onun dışında yine mesela Body Shop'un, Garnier'in, şu an elimin altında bu olduğu için bunu gösteriyorum. Bir sürü markanın da yine renk açıcı C vitaminli maskelerini kullanıyorum. Asla tek başına C vitamini yeterli gelmeyebilir. Takviye edici ürünlerle birlikte de kullanırsanız bu kısmı leke tedavisi için söylüyorum. Etkisini çok fazla hızlı bir şekilde alırsınız.
Ama zaten cildinizde sadece tek probleminiz çizgiler, matlık, donukluksa tek başına C vitamini serumu kullanarak başka bir asit kullanmadan da hızlı bir şekilde yine etkili bir sonuç alabilirsiniz. Cildiniz parlaklığını kaybettiyse, ince çizgilenmeler başladıysa ve onların görünümü hoşunuza gitmiyorsa, cildinizin donuk ve nemsiz olduğunu hissediyorsanız, sivilce lekeleriniz, güneş lekeleriniz varsa C vitamini kullanmak çok çok iyi gelebilir. Bunları hazırlarken bir dermatologdan yardım alarak yine size anlattım. C vitamininin sizin yüzünüze uygun olup olmadığını da eğer durumunuz varsa bir dermatoloğa sorabilirsiniz. Elinizde bir C vitamini varsa da haftada bir gün uygulayarak yüzünüze uygun olup olmadığını test edebilirsiniz. C vitaminleriyle ilgili soracağınız sorular varsa ya da benim eksik kaldığım kısımlar varsa eğer videonun altını yorum olarak bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Instagram adım ojemrujumrimelim. Sürekli videonun altında geçiyor. Orada da çok farklı videolarım oluyor. Hatta kolajen kullanımı ile ilgili farklı bir videoyu da Instagram'a yükleyeceğim. Onları da kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.